Mardatoni, te fam kerdo? Serê xir.
Tam gaz bebeğim tam gaz. Ettim infaz ettim ibraz. Maske falan takmam işgalim belli. Allah'tan başka kimseden korkmam. Tam gaz bebeğim tam gaz. Ettim infaz ettim ibraz. Maske falan takmam işgalim belli. Allah'tan başka kimseden korkmam. Manitaları attım yanıma. Altımda Volkswagen akıyorum ortamlara. Durdurabilen durdursun beni. Ama kimse durduramaz beni. Çünkü kimsenin götü yemez. Siktirin gidin şimdi buradan. Çünkü kimsenin götü yemez. Siktirin gidin şimdi buradan. Cesaretin varsa gel karşıma, alayım seni bir altıma. Sonra da gelim hakkından. Öyle de eğilirsin karşında. Karını oturttum saksoya, bir anda başladı ağlamaya. Zevkten dört köşe oldu. Sonra da evine yolladım. Yanımda nargile çekiyorum duman. Etraf oldu duman duman. Kimse göremiyor birbirini. Benim nargile dumanımdan. Para benim en sevdiğim şeydir. Herkes olması gereken şeydir. Bir gün olacak bende de Gucci. Durmadan oluyor üstümden Nike. Tam gaz bebeğim tam gaz. Ettim infaz ettim ibraz. Maske falan takmam işgalim belli. Allah'tan başka kimseden korkmam. Tam gaz bebeğim tam gaz. Ettim infaz ettim ibraz. Maske falan takmam işgalim belli. Allah'tan başka kimseden korkmam. Ya Allah'tan başka kimseden korkmam.